Bu saçlarımdan kurtulmak istiyorum artık. Başlıyor muyuz? Heyecan dorukta.
Başlıyoruz. Ama artık oldu.
Kuaförümün psikolojisine bağlı. Ee, benim psikolojim ya da beğenmem falan önemli değil.
Yok asla.
Ee, Selam herkese, ben İrem Turhaner. Bugün annemlerdeyim ve bu saçlarımdan kurtulmak istiyorum artık. Şu boylara getirmek istiyorum. Boyatmadığım zamanlarda genellikle anneme kestiriyorum. Ee, bu arada eşim de saçını kestiriyor şu anda. Bu pandeminin son iki günündeyiz. Artık sokağa çıkma yasağı olmayacak. Bu iki günde de annemlere geldik. Bu arada saçlarımızdan da kurtulalım istedik. Bu saçlarımı şimdi şu kısım, şu boylara, şuralara getirmek istiyorum. Daha böyle hacimli hacimli oluyor. Daha kabarık oluyor. Böyle dalgalı yaptığımda şu anda tabii kirli birazcık. Böyle pembeler falan yaptım. L'Oreal'in Colorist'larıyla böyle pembeler yaptım. Böyle mavi de yaptım ama o mavi olmadı. Böyle pembelerle takılıyorum bu ara. Sırf önlerine yapıyorum falan. Ama sarılarda daha çok belli oluyor. Ee, böyle. Hem bu aralar annemle de hiç video çekemiyorduk. Önceden tabii pazarlara gidiyorduk, geziyorduk falan. Onların videolarını artık çekemiyorum. Daha sonra yani böyle iki ay sonra falan herhalde çekebilirim. Bilmiyorum tam olarak ne zaman çekebilirim. Gerçekten bilmiyorum. Ee, bu şekilde şimdi saçlarım kesilecek. Şu saçlarımı da aslında boyatmak istiyorum ama sanırım bir ay sonra falan yaparım diye düşünüyorum. İlk önce bir kestireyim. Mor değil de grimsi gibi duruyor mavim. Çok iyi durmuyor. O sarı, daha sarı saçlı daha güzel durur diye anneme verdim. Belki o da boyar. Videonun girişindeyken de söyleyeyim. Ee, Instagram'da da I G T V'ye böyle kısa kısa videolar koyuyorum. Tarifler yapıyorum, maskeler yapıyorum ya da işte ojeler falan yapıyorum. Oradan da beni takip ederseniz çok sevinirim. Artık saçlarımı kesmeye başlayabiliriz. Annem Nedim'in saçını kesti. Onları göstereceğim de. Arada yoruldu tabii ki. Çok eğildi, kalktı, bayağı emek verdi.
Mola. Şimdi
Şimdi bir şey yapacağız. Ee, mısır yiyeceğiz.
mısır. Mısırları böyle şeyle haşladım. Ee, koçanıyla ve saçlarıyla.
Koçan mıydı? Koçanlarıyla.
Bunların adı neydi şu an unuttum.
<laughs> Ben de unuttum.
Çok lezzetli koktu. Herkesin öyle yapmasını tavsiye ederim ben.
Düdüklüyle yaptık.
Sanıyorum yarım saat kaynadı. Şu şekilde pişirdim ki bu dışının kabukları ve bu saçakları zaten bunlar saç uzatıyormuş ayrıca.
Tadı gelir değil mi onların?
Onun hem lezzeti geldi hem vitamini geldi.
Şimdi bakalım yiyeceğiz. Bilmiyorum artık tadı güzel mi? Güzel koktu. Sarı sarı tabağımızda uyumlu. <laughs> Hmm. Çok güzelmiş.
Mısır püskülleriyle ve koçanıyla saçlarım şekil yolunda şekil.
Nasıl tadı? Evet, saçların da uyumlu. <laughs>
Daha lezzetli olmamış mı koçanıyla ve püskülleriyle piştiği için?
Hmm, evet.
Beğendin mi baba?
Ya kızım bütün saçımın berbatlığıyla çektin ya.
Evet.
Yo, çok güzel saçların.
Aa.
Bakın şunu annem yaptı mesela.
Gör- <laughs> Çıkmışken ekrana annemin sanatsal faaliyetleri. Tabii kaç sene önce yaptım. Bu tam bir, tam bir yaz aktivitesi. Bunu böyle, bunu böyle sıra sıra mı yiyorsunuz yoksa böyle döndüre döndüre mi? Mesela ben karma karışık yemişim. <laughs> Küçükken ama böyle sıra sıra, tek bir sıradan böyle giderdim. Sonra öbür sıraya geçerdim. Bunun bir de suyunu da böyle çekmeyi, içime çekmeyi çok seviyorum. Bah. Hazır mıyız? <laughs> Gerçi ben maske takmaya gerek var mı?
Maske, maske takıyor muyuz?
Tek ben varım ama kuaförde şu anda.
<laughs> Yani bir de ateşlerimize de bakıldı, yok şimdilik bir şey.
Kimse olmadığı için bence de sıkıntı yok. Ama kıvırcık olduğunda şu hizalarda olsun istiyorum. O yüzden iki parmak falan mı?
Bu kıvırcık olduğunda o hizada değil mi zaten? Yok, değil.
Hayır. Uzadı bayağı ya.
Hmm.
Çok uzadı.
Bak buradan iki parmak kurtarır senin istediğini bence.
Evet.
Diyorum ben.
Sen bilirsin işini. Birazcık da kat ekleyecek. Çünkü ben genelde şey yapıyorum. Dalgalı kullanıyorum. O yüzden
Araya, araya kat atacağım. Saçların içinden şöyle aradan minik kesikleri atarsan saç hacimli oluyormuş.
göstereceğiz.
Bunu da yeni öğrendim. Diyor.
<laughs> Tiyolar.
Maşallah. Maşallah. Saçları kazıyor yemin ederim.
<laughs> Yok.
Resmen otuz yıllık
<laughs>
Tararken gitti saçlar. Yarısı gitti.
resmen kızından intikam alıyor.
Şu an çekiyor muydun?
Evet.
Ha, ben de hazırlanıyoruz diye hızlandım. Yoksa ben kızıma çok tatlı davranırım.
Yok yok.
Böyle yavaş narin.
Ya boş ver, boş ver.
Hiç ben onun böyle zevkle yani.
Biz biz
Hiç saçını dövmedim küçükken böyle şu model olsun bu model olsun.
Ya ya.
Anne okula gideceğim şuradan arkadaşım şöyle yap. Hiç yapmadım ki öyle şeyler ben. Ya sıkılmadım asla. Hani onun için çok narin tararım ben.
Kızıma çok iyi davranırım.
lütfen lütfen eşime eşime iyi davranalım.
Eşim. Aa, demek öyle.
<laughs> Kameraman eşim olunca.
Ama gerçekten üç tane özür dilerim.
Ne?
Annem saçını.
Döküldü zaten demin ben kendim tararken.
<laughs>
Boş boşuna şey üzülme yani. Hep döküldü. Başlıyor muyuz? bir, iki, üç.
Başlıyoruz.
Heyecan dorukta.
Başlıyoruz. iki santimden fazla, ay, iki parmak keseceğim.
Tamam, en başta kes.
Aslında önce kat atıp sonra mı kesseydim?
Sonra kat at.
Şu an tereddütte kaldım. Evet, önce kat atacağım, sonra keseceğim.
Niye? Ha, uç en uçlar.
Evet.
Güzel olsun.
Katı da şöyle atacağım. Artık deneme yanılma. Korona dönemi.
Tabii tabii.
Şey neydi? Pandemi dönemi diyoruz.
Aynen öyle.
Aslında
Sen memnun kaldın, ağlamadın, gördüm.
Bende hiç sıkıntı yok.
Çok gayet iyi, evet.
Canavar.
onu da göstereceğiz, benden sonra koyacağım
Olmuş. Ha, evet.
Bende süper.
videoları.
Bir daha ben bu salona gelirim.
Diyorsun.
<laughs> Yeni açılmış salon ama beğendim.
Evet.
Kadın erkek.
Kadın erkek beraber kesiyorlar.
Herkes gelebiliyor. <laughs> Herkes gelebiliyor.
Ayrım yok. Orta alanda.
<laughs> Ortada, koridor.
Hol, hol girişinde.
Antre, antrede. Salonumuzu ilerleyen zamanlarda tabii büyüteceğiz. Şimdilik imkanlarımız dahilinde taburede
Eksikler
Tabii tabii.
falan.
çıkabiliyor.
Evet.
<laughs> Taburede olması.
Pandemi döneminde zordu zaten dükkan açmak.
Tabii, tabii dükkan. Yani kolay mı?
Tabure olayı biraz sıkıntıymış ama neyse.
Hmm.
Sırtımız ağrıdı <laughs> diyormuşum.
Bak bugün daha değişik kesiyorum. Hey.
Önceden de kesmişti annem bir sene önce. Şimdi farklı bir şeyler deniyor.
Bak bugün daha değişik kesiyorum. Kuaför arkadaşlarım var benim sette. Onlara ben böyle bir göstereyim bak. Ben nasıl kesiyorum diye.
Bu videoyu gösteririz.
Bu video evet.
Tabii ben bu... Bak artık şansına oldu, oldu, güzel oldu dedim.
Bilmiyorum, bakacağız. Beğenirsek gösterirsin.
Hı. Bugün katlı kesiyorum anneciğim. Böyle bir durum oluştu birden, bilmiyorum. Psikolojim öyle.
Birazcık <laughs> psikolojisi.
<laughs> Yani sen küt istiyordun sanki ama artık oldu.
E, kuaförümün psikolojisine bağlı. Ee, benim psikolojim ya da beğenmem falan önemli değil.
Yok asla.
Ee, kuaförüm ne derse o.
<laughs> Ne isterse o gün
Böyle kuzu kuzu oturduk, bekliyoruz.
onun canı nasıl kesmek istiyor. Benim saçlarım hali olacak bilmiyorum.
Al. Seninkiler böyle devam.
Sana yakışıyor.
Salaş style'a.
Yakışıyor ne ya, böyle
Gel.
Yakışıyor.
Amazonlar gibi oldu.
Yo, beğeniyorsun sen de.
Dere, dere tepe düz gidiyorsun zaten. Ne olacak?
Evet, ben trek, trekkingçi olarak
Ama e, şey bir de uzun saçlar genç gösteriyor.
diyorlar.
Sence?
Ben de sana katılıyorum burada.
Niye benim genç?
Ne dedim ben?
Düz saçlar daha genç gösteriyor.
Düz değil, uzun saçlar.
Düz uzun anlamında kullandım ama.
Yani ne demek istiyorsunuz? Ben artık yaşlı gösteriyorum, genç gösterme ihtiyacım var.
Bilemeyeceğim.
Yo.
Ama neyse ne, yaş alınan gelen bir şeydir.
Aynen öyle.
Harcanıp biter.
Herkes ruhunun yaşındadır.
Yak.
Evet.
Evet. İnşallah bu konuşmalarda e, annem abuk subuk <laughs> kesmiyordur. Keserken çekiyorsun değil mi hayatım? Birazcık yakınlaş göster.
Bilmiyorum valla. Annesi kat kesiyorum dedim, bir şey yapıyorum dedim ama artık canımız sağ olsun ya, kökü bizde.
Annem kat yapıyor şu anda.
<laughs> Farklı bir stil yaptım artık şansına. Ama şu kırmızıdan ben de istiyorum ha.
Pembeden veremem. Onu ben kullanıyorum.
Mavi, o zaman maviden.
Maviyi getirdim.
Güzel oldu, güzel.
Nasıl? Benim istemediğim mi?
Yani dümdüz kesecektik ya. Aralara kat atacaktım ya, şimdi ben üstte kat attım şuraya. <laughs> Oldu, güzel oldu. <laughs> Dur.
Işık var mı şu anda?
Yani iyi.
Yandık yandık. Vallahi yandık.
Gitti saçlar.
Makasım çok güzel kesiyor yalnız.
Yalnız evet, makasla iş var. Hangi handan almıştık bunu?
O Zaza'ndan falan mı?
Şarkan, Şarkan.
Zaza.
Şarkan değil, Zaza değil mi?
Şarkan.
Ne? Ne?
Zaza değil mi?
Zaza. Şark ne ya?
He, karıştırdı yine. Yine karıştırdı.
Of of.
Zazahan.
Akıl mı bıraktınız ya?
<laughs> Biz bıraktık belki, bize suç attı.
Eminönü'de Tahtakale civarında.
Siz siz bırakmadı. Hiçbir siz.
Bize suç attı değil mi?
He, fark ettiniz mi? Size suç attım. Akıl bırakmadınız dedim.
Saçlarım kurudu bile sanki ha.
Evet. Dalgalı ya, hataları yer bu saç. <laughs>
Bak Nedim'e uğraştın, bana sallamasyon yapıyorsun sanki.
Ben damadım.
Yok annem, olur mu? Çok özeniyorum ya.
<laughs>
Aşk olsun.
Yandık. Yapıyor.
Şöyle yapıyorlar kuaförler ya. Şöyle yapıp dalgayı görüyorlar.
Evet.
Şey katı değil mi?
Onu bile yapıyorum.
Al.
Daha ne yapayım size?
Daha ne yapsın? Para ver o zaman, git dışarıda yaptır.
Yani.
Ama paranla da yaptıramazsın.
Paran da olsa gidemiyorsun ki.
Yani gitmek istemiyorum şu anda zaten. Daha iyice bir düzene girsin her şey.
Gitmek. Evet.
Evet.
Hemen böyle saldırış gibi gitmeyelim.
Zaten herkes gidiyor. Herkesin boya dip boyası geldi, röflesi geldi.
Yine de hemen gitmede bence iyi değil. Bilmiyorum da.
Herkesin dibi geldi.
<laughs> Dibi, dibi geldi.
Herkesin dibi geldi.
Herkesin dibi geldi maddi
Saçı
Dibi
açıdan da yazık
geldi.
geldi.
valla.
Dibi gördü.
İnsanlar Allah yardım etsin. Geçiyor inşallah.
Vallahi ya. İnşallah geçecek ya. Yok hani böyle uçlara doğru incelen saç olmasın.
Hayır öyle değil.
Ha, tamam.
Eminim yani öyle olmadığından. Şimdi dediğim olayı anlatacağım. O hacimli göstermesi için.
Tamam. Ne sistemi? Tamam.
Şöyle aradan açtık saçımı.
Evet.
Tut şuraya elinle. Hı.
Tutalım.
Berberde çıt toka da alacağız bir gün.
Çıt toka olmadan olmaz zaten.
Şöyle şu aralardan ufak kesikler atın dedi.
Hı.
O saçı hacimli gösterirmiş.
Evet. Aa.
Yıkadıkça
Benimkisi de tabii hacimsiz bir saç olduğu için.
olduğu için sana faydası olacak.
Evet. Senin,
İnce telli saç olduğu için.
senin saçların çok ince.
Evet.
Ben de çok biliyormuş gibi. Evet.
Evet, aynen.
Şurayı da tut anne.
Tuttum.
Lütfen tutun oraları. Sayın izleyiciler şu anda görüyor herhalde. Nasıl güzel.
Sayın izleyiciler, görüyor musunuz?
Görüyor musunuz?
Görüyor musunuz hacim nasıl verilir?
Evet. Oldu. Şimdi at onu.
At bakayım.
Aradan onlar kabarıp hacim verecek.
Oo.
<laughs> Dalga geçme oğlum ya.
Oo. Survivor'daki ödül gibi. Oo.
Survivor'da o şey ödül oyununda ödülün ödülü şey açıyorlar. Bir bakıyorlar Feyri.
Evet.
<laughs>
Ya hadi ya.
Ama gene de ooo
Yine de
Yazık o.
diyorlar.
o diye alkışlıyorlar.
Orada Feyri ne işlerine yarayacakmış?
İşte reklamını yapıyor ya arada.
Ama.
Sonra ama yemek de veriyor tabii.
Bulaşıkları birikmiş. Feyri de demiş ki ben temizlerim.
Feyri görünce şey o yapıyorlar yemek görmüş gibi.
Şurada hafif bir kat oluştu. Onu yok etmeyeceğim.
Evet, o katı ben de gördüm.
Bak yok ettim ama.
Sen de fark et, öğreniyor musun hayatım? Sen de benim saçımı keseceksin.
<laughs> Hayatta buna hayatta buna girişmem.
<laughs> Ben seni keseceğim, sen beni keseceksin bundan sonra.
Öğrettim artık. Bundan sonra birbirinizin saçını kesin.
Hayatta buna girişmem.
Hiç ben öğrettim, tamam bitti.
İşte usta ellerden öğrendik.
Usta değil de.
Vallahi canımın içi.
Usta sayılır.
Bu da bir ben de.
Ben bu işe hayatta girişmem.
<laughs> Ben.
Ben bu işi
Evet.
Ama Nedim öğretiyorum.
elime almam.
Bundan sonra sen kesiyorsun. Yani olay bu.
Ben ben bu işe girişmem. Hele ki senin saçında.
Ay yok, boş ver.
Aman aman aman. Sonradan evde büyük kavgalar hep bu saç yüzünden gerçekleşir.
Evet, kızların saçı önemlidir. Erkekleri bilmem de.
Vallahi bence Nedim'in saçı benden daha önemli.
Daha önemli ya. Ben çok korktum demin.
<laughs> Çok stresli.
Demin çok korktum. Ter içinde kaldım. Sen bilmiyorsun. Eyvah dedim şimdi bu beğenmezse giriştik bu işe ama.
Yok yok maşallah.
Annem stres oldu.
Beğendin mi?
on numara. on numara beş yıldız.
Ne için dedi? Nasıl diye?
Saçım için.
Sen kendine ki.
on üzerinden kaç aldı saç?
on üzerinden sekiz.
Senin saçın.
sekiz, dokuz çok.
Yok dokuz. Çok mu?
Bence.
sekiz.
Sekiz buçuk. <laughs>
Azıcık görüyorum ben hataları. Şuralarda bir şeyler yapmışım ama çok ufak ufak olur.
Çok ufak ufak.
Güzel oldu, güzel. Onu da göstereceğim bu videodan sonra.
Onu berberler de yapıyor.
Sona koyacağım seni. Başa koyacağım.
Beni sona mı koyacaksın? Ben sonda olmayı hak etmiyorum.
Ama seninki çok uzun olmadı zaten. O yüzden sona koyacağım.
Aslında evet, biliyor musun? Berberimde daha fazla koltukta oturuyorum süre bakımından.
Ya.
Evet.
Hey, bir de hızlıyım yani.
Sen evet hızlısın ona göre.
Annem hey yavrum hey.
Öyle.
Yok yok. Makasımız Zazahan'dan, o zaten her şeyi çözüyor.
Ha, o profesyonel, evet olay bu.
Olay makasta zaten. Biz sadece makası tutuyoruz.
Eminönü Zazahan.
<laughs> Makas kendi kesiyor.
Kendi kesiyor.
İşte uzun mu?
Uzun.
Uzun bence hala ya. Ne diyorsun?
Peki.
<laughs>
Ama ıslatmamız gerek.
Bakayım. Biraz ıslatmamız gerek, evet. Bakalım çekimimiz devam ediyor.
Evet. İkinci sıra. İkinci kat. İkinci boyut.
Evet.
<laughs>
İkinci boyut.
İkinci katları veriyoruz.
Uzun olmuş. Evet, öne eğersen kafanın dipler daha iyi gözükür.
Evet, Zazahan makası gene iş başında.
Evet. Canavar canavar.
Ama makası tutanda da iş var.
E yani hani.
Yani kimse kusura bakmasın. Ellere bak. Elden dolayı çekemiyorum bile saçı.
O bayağı kesildi. Ben Deniz <laughs> gibi oldum.
Ama sen demin şey dedin ya, uzun oldu.
Tamam. Tam boş ver, boş ver, uzuyor zaten.
Olsun, evet.
Kısa saçım hep uzuyor. Uzun saçım, yani şuralardaki saçım asla uzamıyordu. Hiç uzamıyordu yani. Şu anda canlandı.
O zaman canlanıyor, evet.
Evet.
Kestikçe canlanıyor.
O yüzden
Kestirmekte fayda var bak.
ince telli saçlara kesinlikle kısa saçı tavsiye ediyorum.
Şimdi bu buraya geldi.
Şirinlik mi yapıyorsunuz acaba?
Hı hı.
Hiç de şirin değil.
<laughs> İşte şirin değilsin diyor bana eşim.
Hiç şirin değil.
Duyuyorsunuz.
Sanıyorum anne evinde şımarmak daha çok hoşuna gidiyor. <laughs>
Hmm. Olabilir.
Öyle mi oluyor anne?
Ben damatımı şımartıyorum.
Eski günlerini mi özledin? Yani ben seni şımartmıyor muyum? Onu mu ifade etmek istiyorsun?
Onu demek istiyor. Ne demek istiyor?
Beni sıkıştırıyorlar videomda.
Şurayı tut da ara kat atacağım şöyle elimle.
Oo, ara kata çıkıyoruz.
<laughs> Ara kat zamanı.
Ara kata çıkıyoruz.
Zamanı ara kat zamanı.
Saçlarım çok güzel kısaldı. Yaz sonuna kadar uzamaz diye düşünüyorum yani. Yaz sonuna kadar idare eder. Değil mi anne?
Efendim?
Yaz sonuna kadar idare eder herhalde.
Yaz sonuna kadar mı? Yok sanmam.
Hmm, yine mi kesiyoruz?
Üç ay sonra yine ister bu saç.
E tam yaz sonu <laughs> oluyor.
Öyle mi oluyor? Ben bilmiyorum ki hangi aydayız.
Hangi ayda, hangi gündeyiz?
Bilmiyorum bir şey.
Koronadan sonra değişti.
Pandemiden dolayı
E, bilmiyorum yani gel.
Kafalar gidik. Bayağı kısaldı.
Şimdi perçem istiyor musun?
İstiyorum. Onu ben mi keseyim acaba?
Yok.
Ben de kesebilirim de.
Şöyle yapıyoruz.
Ama çok yapma. Ay, biliyorum.
Tamam.
Çok şey yapma. Çok saç alma.
Canını acıttıysam özür dilerim. Hızlı hareket ediyorum.
Vallahi. Çok saç alma. Bu çok mu sanki?
Tam azaltırız.
Sa- saçım sonra çok azalıyor zaten az.
bu tarz bir çekim yapmak zor ya.
Neden?
Çünkü berber hareketli otomatikman, ona göre
Kameramanımız alışamadı.
Tamam, evet.
kameraman ilk deneyimi.
Zorlanıyor.
Bu konuda ilk deneyimi. Oo, perçem çok bence.
Çok mu oldu?
<laughs> Uydurma be, anlamıyorsun.
<laughs> Anlıyor ya.
Anlamıyorsun, etmiyorsun.
Vallahi sana bir şey söyleyeyim mi? Ben bu perçemi ellemezdim.
Niye?
Çok bence.
Şey, kırmızı saçın gidiyor.
Ne?
Gitsin.
Gitti.
Allah.
Şöyle yapacağız.
<laughs> Attır bakalım kat.
Deneye deneye, deneye buluyorum olayları.
Kat attır bakalım. Nasıl attırıyorsun?
Şöyle yapıyor berber arkadaşlarım, kuaför arkadaşlarım.
Şöyle.
Şöyle yapıyorlar.
Böyle yapıyorlar. Şöyle yapıyorlar.
Şöyle yapıyorlar. Kurutalım mı?
Yapılmış ve temiz haline. Ee, altında da şalvarım.
Saatler olsun. Saatler olsun efendim.
Teşekkür ederim canım.
Saçlarınız çok harika oldu. Ahenkle dans ediyor sanki.
Şey, ee, daha sonra çekeceğim tekrardan.
Yine bile uzun olmuş. Evet.
Ne oldu? Ne gördün?
Kaçak gördüm.
Örtü, siyah örtüyü atınca kaçaklar gördüm.
Şöyle yapayım mı?
Ha ya.
Şöyle de yapıyoruz. En alttakileri çekiyor, kesiyor.
Ensedeki uzunlar çıkıyor o zaman ortaya. Bu, bu sefer kat çok attım. Üstten ve aradan attım ya, hacimli olacağını düşünüyorum.
Kısmet.
O kısmet. <laughs> Aynen. Kısmet.
Deneme yanılma.
Oldu. Oldu oldu. Çok güzel oldu deyip.
Güzel güzel, boş ver.
Ha.
Neyse, kısa saça alışan tam alışıyor. Hiç bırakamıyor yani. O yüzden bir sıkıntı yok bence. Hatta Nedim daha da kısa istiyor. Şuralar böyle kazıtayım falan istiyor da. O kadar cesaret edemiyorum.
Enseni açabilirdim isteseydim.
Bilemiyorum.
Damat tıraşı yapıyorum. Şimdi önce bu katı atarken şöyle kesiyorum.
Tamam.
Şöyle yukarıya doğru paralel.
Paralel.
Sonra hata varsa diye aşağıya doğru tekrar bir artı şeklini vererek fazlalar da böyle bu şekilde gidiyor.
Sonracığıma katlar da gözükmesin.
Yamuklukları atmış oluyoruz.
Öyle.
Nasıl? Memnun musun hayatından?
Memnunum hayatımdan.
Biraz tedirgin ama çaktırmıyor bence.
<laughs> Çünkü ilk defa berberinden başka birine kestiriyor.
Fark. Fark.
Evet. Aldatmış gibi hissediyorum.
Aşk olsun annem. Ben daha güzel kesiyorum. Git berberine hava at sence.
Bence çok güzel kesiyor.
Tamam.
Koy
Annem nasıl hissediyorsun? Kelaynağa döndürmeyeceğim vallahi.
Ben bakmıyorum ki.
Kelaynak. <laughs> O bence çok rahat şu
<laughs>
Tamam.
anda. Ben de şaşırdım.
Niye yaramaz dediler bu çocuk dediler.
Çünkü çünkü ben ensesini aldığımda genellikle hep böyle ay olmuş mu olmuş mu deyip deyip aynaya bakıyor.
Pimpirik dediler bu çocuk yaramazlık yapar dediler. Masada
Yaramazlık.
Ya İrem.
oturmaz dediler. Hiç çok uslu bu çocuk.
İrem. Yemin ederim süper komedisine.
Ne oldu?
Ay olmuş mu? Ay olmuş mu?
Ay olmuş mu olmuş mu?
Öyle mi yapıyorum?
Evet öyle yapıyorsun.
Hayır, senin makineyi tutma şeklinden gıcık kapıyorum.
Sen korkuyorsun. Ben becerikliyim aslında.
Beceriksiz.
Annem kadar değilim tabii bu konuda ama.
Annen artık.
Annem ustalaştı. Babamın kaç sene şey yaptı.
Anne berber, terzi, kuaför.
<laughs> Makasla kesilen her şeyi yapıyor.
<laughs> Evet. Ha doğru, makas nerede kullanılıyorsa tamamdır.
<laughs> Aynen. Oh, oralar da bayağı çıkmış.
Evet.
En çıkan yerlerdi zaten.
Bir üç santim uzamış üç ayda.
Ya. Damat tıraşı bakalım nasıl olacak.
Hı, çok düz değil.
Böyle hafiften böyle S gibi.
Hafif bombemsi gibi bir şey yaptı annem.
Hafif bombe yaptık zaten.
Ya.
Şurasını da yapacağız.
Orayı temizleyeceğiz zaten.
Memnun musun halinden? Hayatım.
Memnunum canımın içi.
<laughs>
Tabureye biraz puf yapmak lazım. Tabure biraz rahatsız ediyor.
Hijyenik ortamlarda sağlıyoruz.
Tabure ne
Gerçi
Tabii ki tabii ki.
oldu?
maske olayı e, biraz
Ee...
Olsun, artık aynı evin içindeyiz.
e, şimdi şö şöyle oluyor. Aynı, evet.
Aynı evin içindeyiz.
<laughs> Aynen.
Birbirimizin yüzüne bakıyoruz.
<laughs> Tatlış kahvaltımızı da çekelim.
Şöyle manzaramız. Damat bey baş köşeye çekilmişsiniz. Senin de tıraşını göstermedim aşkım. Çok güzel oldu.
Evet.
Harika. Annem buraları böyle boyadı. Çiçekler yaptı. Ağaç yaptı. Çok tatlı olmadı mı? Bir de burada tavşanımız var. Burada da palmiyeli, e, yunuslu bir şöyle bir manzara yaptı buraya da. Çok güzel oldu buraya. Güzel bir hava kattı. <laughs> Şununla uğraşıyoruz bu arada. Uçuyor diye. Evet, şimdi akşamüstü oldu, birazcık fotoğraf çekileyim dedim. Hem de bu saçımı birazcık böyle düzleştiriciyle hafif hafif dalgalar yaptım. Yani dalga bile denemez ama bir hava kattığını düşünüyorum. Hoşuma gitti böyle. Bayağı bir kısaldı. Bayağı böyle katlı katlı oldu ama ben çok sevdim. Yaz için güzel oldu diye düşünüyorum. Yazın çok rahat edeceğimi düşünüyorum. Şöyle gölge yaptım kendime. Sarılarım birazcık gitti ama bir ay sonra falan, e, yine boyatırım diye düşünüyorum. Böyle de hoşuma gitti. Yazın zaten açılır rengi. Bugün gündüz burada birazcık güneşlendim. Hatta yandım bile. Hatta sabah da kahvaltı ederken bir ara biz bu şemsiyeyi kapattık. Rüzgar falan vardı. O yüzden böyle bir amele yanığı gibi olmuş buralarım. Ama neyse, gözükmüyor. Hafiften şöyle güneşte de göstereyim dedim ama bakamıyorum. Bakın burada çileklerimiz var. Çok güzel tatları, sabah bunları tattık. Şurada annemin çiçekleri var. Kırmızı kırmızı. Şunu da çok iyi gösteremedim sanki sabah. Annem bu yağlı boyalarla yaptı bunu. Ee, bunları patates baskı gibi ama soğanla yaptı. Soğanla daha rahat yap- yapmış. O yüzden bu şekilde yaptı. Çok tatlı oldu bence. Tavşanımız da var. Çok güzel arka plan oldu bunlar bana. <laughs> Şimdi resim çekeceğim. Evet, şimdi üzerime de bu batik desenli tişörtler yapmıştım. Onu da izlemediyseniz yukarı kısma koyacağım. Ona da bakabilirsiniz. Bu arada şu arka planla hemen bir resim çekeceğim. Bu batik tişörtümle birlikte. Umarım bu videoyu beğenmişsinizdir. Beğendiyseniz lütfen beğen tuşuna basmayı unutmayın. Ve tabii ki kanalıma abone olmayı unutmayın lütfen. Instagram'dan da beni takip ederseniz çok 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 mutlu olurum. Yeni videoda <laughs> bunu da böyle taktım. Yeni videoda görüşmek üzere. Hoşçakalın.